Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bir marketteyim. Buradaki kahvaltılık ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bakalım fiyatlar ne kadarmış, hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün Peripela markasının krokonatlı fındık kreması var. beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Sayley markasının sütlü kakaolu fındık kreması var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Fisko Birlik markasının kakaolu fındık kreması var. yedi yüz gram. Bunun fiyatı altmış iki lira elli kuruş. Nutella markasının kakaolu fındık kreması var. altı yüz otuz gram. Cam kavanoz. Bunun fiyatı elli bir lira elli kuruş. Peripela markasının kakaolu fındık kreması var. dört yüz gram. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Sayley markasının kakaolu fındık kreması var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Peripela markasının kakaolu fındık kreması var. dört yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Bal Kaşık markasının çiçek balı var. sekiz yüz elli gram cam kavanoz. Bunun fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Bal Parmak markasının çıt kapak süzme çiçek balı var. dört yüz altmış gram. Bunun fiyatı altmış yedi lira elli kuruş. Bal Kaşık markasının pratik kapak çiçek balı var. üç yüz yirmi beş gram. Bunun fiyatı otuz üç lira elli kuruş. Kozan markasının kooperatif çam balı var. dört yüz altmış gram cam kavanoz. Bunun fiyatı elli dört lira elli kuruş. Sedel markasının üzüm pekmezi var. dört yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Selel markasının tahini var. altı yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Okyay markasının tahini var. altı yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Okyay markasının sade helvası var. sekiz yüz kırk gram. Bir de aynı ürünün bu şekilde kakaolu çeşidi var. sekiz yüz kırk gram oluyor. Bunların fiyatları yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Sedel markasının sade tahin helvası var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi beş lira elli kuruş. Sedel markasının kakaolu tahin helvası var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi beş lira elli kuruş. Sedel markasının cevizli tahin helvası var. beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz üç lira elli kuruş. Bir de aynı ürünün bu şekilde Antep fıstıklı çeşidi var. beş yüz gram. Bunların fiyatları otuz üç lira elli kuruş. Bilginiz olsun.
İlk Gün markasının vişne reçeli var üç yüz seksen gram cam kavanoz. Bunun fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. İlk Gün markasının gül reçeli var bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Poltat markasının nar reçeli var iki yüz elli gram. Bunun fiyatı on sekiz lira elli kuruş. İlk Gün markasının çilek reçeli var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. iki kilogram. Bunların fiyatları doksan iki lira elli kuruş. İlk Gün markasının vişne reçeli var. iki kilogram. Bunların fiyatları doksan beş lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Berk markasının bergamot aromalı filiz çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi üç lira yirmi beş kuruş. Berk markasının siyah çayı var beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Berk markasının Gold Seylan çayı var dört yüz gram. Bunun fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Elzeyna markasının Seylan çayı var dört yüz elli gram. Bunun fiyatı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Efor markasının Platinum siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Çaykur markasının tiryaki çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş bir T L. Karali markasının siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı altmış dört lira doksan kuruş. Berk markasının tiryakim siyah çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş. Doğuş markasının filiz çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Berk markasının harman çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Lipton markasının Doğu Karadeniz çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira elli kuruş. Çaykur markasının Rize Turist çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı yetmiş iki lira yirmi beş kuruş. Berk markasının Rize çayı var bir kilogram. Bunun fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Doğadan markasının bitki çayı çeşitleri var. Bunlar yirmili oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Yeşil çay. Evet, burada da kiraz saplı form çayı var. Evet, hemen burada da kayısılı form çayı var. Son olarak da ananaslı çeşidi var. Bunlar yirmili oluyor. Bunların fiyatları da on yedi lira elli kuruş. Berk markasının demlik poşet çayı var. kırk sekizli oluyor. Bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Berk markasının demlik poşet çayı var. kırk sekizli oluyor. Bunun fiyatı da on dokuz lira elli kuruş. Lipton markasının demlik poşet siyah çayı var. kırk sekizli oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Berk markasının bergamot aromalı bardak poşet siyah çayı var. yirmi beşli oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira elli kuruş.
Abdullah Efendi markasının Türk kahvesi var. yüz gram, bunun fiyatı on dört lira elli kuruş. Jacobs markasının çözünülebilir kahvesi var. yüz gram, bunun fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasının Türk kahvesi var. yüz gram, bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruş. V I P markasının Gold çözünülebilir kahvesi var. yüz gram, bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. V I P markasının klasik çözünülebilir kahvesi var. yüz gram, bunun fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Nescafe markasının klasik çözünülebilir kahvesi var. yüz gram, bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. V I P markasının kahve beyazlatıcısı var. iki yüz gram, bunun fiyatı on yedi lira elli kuruş. Nescafe markasının üçü bir arada hazır kahvesi var. Onlu oluyor. Bunların fiyatları on sekiz lira elli kuruş. Nescafe markasının ikisi bir arada hazır kahvesi var. Onlu oluyor. Bunun fiyatı da on sekiz lira elli kuruş. V I P markasının üçü bir arada hazır kahvesi var. on sekiz gram. Bunun fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş. V I P markasının ikisi bir arada hazır kahvesi var. on iki gram. Bunun fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş. V I P markasının üçü bir arada fındıklı hazır kahvesi var. on sekiz gram. Bunun fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş. V I P markasının latte hazır kahvesi var. on yedi gram. Bunun fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş. İnci markasının çizik yeşil zeytini var. dört yüz gram cam kavanoz. Bunun fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. İnci markasının kokteyl yeşil zeytini var. dört yüz gram. Bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruş. İnci markasının siyah zeytini var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. İnci markasının doğal zeytini var. iki kilogram. Bunun fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bili Bili markasının otuzlu yumurtası var. Bunun fiyatı elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Gordo markasının organik yumurtası var. Onlu oluyor. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Abalı markasının yirmili yumurtası var. Bunun fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Bili Bili markasının on beşli yumurtası var. Bunun fiyatı otuz altı lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM kahvaltılık ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.